Bafra pidesi dediği gibi Tolga abinin çiğdi ve tuzsuzdu. Ee, bugün ben herkese birer puanla aslında biraz fazladan verdim. Bütün takımlara. Onun dışında diğer pidesinde bir problem yoktu bence, gayet iyiydi. Kalınlığı falan da tadı da güzeldi. altı verecektim, yedi verdim.
Teşekkür ederim.
Peki. Mor takım. Efendim.
Ayten Hanım'a kaç puan verdiniz?
sekiz.
Yani Ayten Hanım'ınki sekizlik, e, Dilan'ınki yedilik miydi demek istiyorsun?
Evet.
Niye, ne varmış?
Wow.
Bir şey diyeceğim Arzu, değerlendirmeyi sen yapmıyorsun.
Ne, ne alakası var
Başkalarının puanlarına müdahale etme.
Yok, Şu anda merak ettim.
Hayır, Kadir'le konuşuyorsun ama bana verdiği puan üzerinden konuştuğun için herkesin değerlendirmesi kendine.
Kadir'in yorumlarını çok merak ediyorum her zaman.
Aa, Her şeyi merak ediyorsun sen zaten ya.
O yüzden
Sen kendi takımınla ilgilenir misin Arzucuğum?
Ama- ama- ama bir dakika.
Öyle bir şey yok. Her şeyi merak ediyorsun. Fazla merak iyi değildir ha.
Arzu, bak cevap vermiyor.
Kadir, sence o kadar bir puanlık fark mı var aralarında Ayten Hanım'la Dilan'ın yaptığı pidelerin?
Aslında Ayten ablanınki dokuz da olabilirdi de çok orada...
Ne oldu peki?
Oğlum bir tane de fazla vermiştin Kadir.
Hayır hayır bak diyorum ki dokuz da olabilirdi ama o an yazdıktan sonra ikinci hemen düşme imkanım olmadı.
Burası şey, tavuk şey olur ya ambarı. Öyle bir ses geliyor buradan şu anda.
Ya sen kendi tabağınla ilgilenir misin?
Şimdi gönül ister ki burada arkadaşlarla puan, yemek, aşçılık polemiğine girerken düzgün bir şekilde konuşalım. Benim yaptığım gibi. Ama bir bakıyorum hani hürbüzün bulunduğu ambar var ya, aynen oraya dönüyor. Hadi hadi hadi. Anlamıyorum ne diyorlar. Yani ikisi aynı anda konuşuyor. Zaten maalesef söz dar ağaçları yaklaşık elli altı elli yedi söz saymıştım geçenlerde. O sözleri arasında döndürerek konuşuyorlar. Anlamıyorum.
Kadir'in puan sistem konuşuluyordu.
Aynen öyle.
Ve ona göre onun damak tadını soruyorduk.
Yok, öyle konuşulmuyordu Antonio.
Seninle alakası yok.
Tamam, hiç benimle alakası yok zaten.
Antonio, Kadir'in puan sistemi konuşulmuyordu. Dilan'a nasıl oldu da yedi puan verdi Kadir?
Evet.
Onu
Ayten Hanım'la arasındaki farkı merak ettim.
Doğru
Yani bir puanlık değil, bariz bu. O yüzden hani Kadir de katılıyor mu bana bu konuda?
Doğru söylüyor Arzu bence. Ama bu Dilan'ın puanının düşeceği anlamına değil, Ayten ablanın belki bir puan daha fazla puan alması gerektiğine şahittir. Bir haksızlık yaptıysam o da kırmızı takımaydı. Ona da sordum puanından memnun musun diye. O da memnun olduğunu söyledi. O yüzden bu, bu taraftan bir problem yok.
Tamam mıyız? Arzu, senin zaten ta- yani herhangi bir cevapla tatmin olman mümkün değil.
Ama siz tatmin oldunuz mu Öykü Hanım?
Ya bu benim meselem değil. Yani sonuçta siz yarışmacı olarak sizin meseleniz.
Benim hiç değil. yani.
Ayten
Tamam,
Nasıl Ayten, sen mutlu musun şu anda?
Ya dur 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 sana hiç sal...
Problem yok.
Ya sen dur
Orada da başka bir avukat var.
Tolga da mevzulara girmesin diye Ayten'e
Düşme ağına dur.
Şu anda başka bir avukat var. Konuşma Ayten, dur dur.
Hayır ya, yani Şu an ona salladı, ona salladı, kimseyi tutturamadı.
Kimseye saldırmıyorum.
Ayten ablayı tutturacak en son.
Açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar.
Hayır
İnsanlar açık konuşurken niye bunu saldırı olarak algılıyorsunuz? Siz de biraz açın. Dedikodu yapmaktansa kenarda açıkça konuşmayı deneyin.
açık konuştuk, sen yakalamıyorsun ki. Dinlemiyorsun.
Bakın bana tuhaf geldi.
Geriden geliyor.
Ayten'in pidesi çok güzeldi. Dilan yapamamıştı. Diyorum ki Kadir'cim neden böyle bir puan fark var? Onu soruyorum.
Ayten'in pidesi çok mu güzel?
Biz onu konuştuk zaten burada.
Kadir diyor ki evet haklısın Arzu.
Sen yakalamadın.
Niye sekiz puan o zaman?
Ha, niye sekiz?
Haklısın diyor. Ben de Ayten'e diyorum. Ayten diyorum. Sence adil olmuş mu bu?
İşte bana da sordu zaten.
Bir puan fazladan verdiğimi söyledim zaten. E, ekstradan bir puan var arada.
E Onu da benim yanlış bir yorumlamama yorabilirsin istersen ya da benim yediğim kısımda yediğim kısımda daha güzel yemişimdir.
Yaptık bir hata diyor Arzu.
Yuvarlak pidesi de kızın iyiydi yani, ben sevdim.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Benim anlamadığım buradaki puanlamaları ne zamandan beri farklı takımlar müdahale ederek değiştirmeye ya da bunun doğruluğunu sorgulamaya
Yuvarlak pide mi ismi?
Yok, değiştirme şansı zaten yok.
çalışıyor? Kimse kimsenin pro- puanlamasını sorgulayamaz.
Ben yuvarlak pideni beğendim. Ellerine sağlık.
Nedenini nedenini sorgulayabilir.
Vesaire.
Nedenini sorgulayabilir.
Ama O zaman biz bir norm belirle- belirleyelim. Bizim puanlamamız üzerinden herkes puan.
Dilancığım o zaman yap, bu zamana kadar yaptığımız hiçbir şey anlamamışsın sen. Biz burada niye konuşuyoruz? Çünkü bariz farklar oluyor bazen.
Evet.
Sıfır veriyor adam.
Arzu hepsini soruyor da hep böyle yapmıyordu.
Sen de soruyorsun Dilancığım.
ekstra bir yapıyor çünkü.
An- Bir şeyler yapıyorsunuz ki biz bunu konuşuyoruz.
Hiçbir zaman sormadım.
İşte bir şeyler
Niye verdiniz demedim ki. O onun bilgisi çünkü.
Ne oldu şu anda? Amnezi mi yaşıyoruz yani?
Ben çok farklı yerdeyim beş haftadır. Çünkü beş haftadır nereden geldi o puan?
Üç top yaptım.
Nasıl geldi o puan? Neye göre verdi o puan? Kim verdi o puan? Kim ki puan? Bu ne? Yani ilk günden beri bunu yapıyoruz. Bir. İki, Dilan sen galiba bugün şaştın. Senden alacağım hiç izin, hiçbir şey yok hayatımda.
Tamam, alma.
Konuşmaktan, başlamaktan hiçbir şeyden.
O zaman istediğini yap.
Okey? Sen bugün şaştın. Söyleyeyim.
Gergin zaten kaç gündür ya, şey
Konuşma tarzından şaştın. Bana karşı.
Dörtlük beşlik tabağa yedi veriyorlar. Altılık yedilik tabağa on veriyorlar. Yani puanlama hiçbir zaman adil yapılmıyor. Ee, damak tatları farklı. Bir puan iki puan oynar ama böyle oynamalar olduğu zaman hoş olmuyor.
Peki mor takımda beş puan vermiş turuncu takıma. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yorumlarında yazıyor, sormak istiyorsa
Söyleyelim peki. Çiğ kalmış, formu yanlış, yuvar, yuvarlak pide kalın demiş.
Hı hı.
Var mı Ruşa'cığım söylemek istediğiniz bir şey?
Ben konuş yok bir şey söylemek
Benim, benim yok zaten, öyle uygun görmüş. Teşekkür ederim.
Arzu en iyisini bilir çünkü.
Peki.
Muhakkak.
Toplam toplamda yirmi iki puan.
Sen, ha.
Güzel, yeşil takımla devam edelim. Şeften yedi puan aldınız. Kırmızı takım Tolga.
Ben altı puan verdim.
Hı hı.
Ee, pidesi biraz kalındı, kıyması birazcık tuzsuzdu.
Sadece lezzet üzerinden mi verdin?
lezzet Üzerinden, evet.
Tereyağı ile ilgili bir müdahale yok.
hayır, yok, Yok, hayır, müdahale yok.
Var mı Çağlar söylemek istediğin bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Peki.
Afiyet olsun.
Turuncu takım.
Ben oraya da yazdım zaten. Kalındı dedim pidesi.
Hamuru kalın, lezzet yerinde.
evet. Evet.
Kuru.
Kuru. Boğazımda kaldı zaten. Ellerine sağlık canım.
Puanı altı mıydı?
Hı hı.
Evet, altı.
Yazdım oraya zaten.
Mor takım.
Kaç puan verdin?
Kaç puan verdiniz?
yedi.
Pide fazla pişmiş, kurumuş, formlar orta, sunum çok okey.
Sunum nasıl çok okey Evet Çok okey.
yedi puan verdiler. Evet Çağlar. Ve Kadir, var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederiz ya, ben de katılıyorum, evet. Kalındı.
Evet.
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Biraz fazla kalın, biraz fazla kalınca da e, sertleşti iyice.
Ters gelen bir yorum yok yani.
Mıydı o?
Arzu'nu tartışmak için herhangi bir sebebe gerek yok. Yani güneşin sıcaklığıyla alakalı birilerini kusurlu bulup onlarla tartışabilir. Ha, biz de onun bu huyunu seviyoruz aslına bakarsan. Arzu biraz yırtıcı. E, bu karakteriyle tanıdık. Böyle devam etmesi de normal. Sus pus otursa Arzu'ya bir şey mi oldu, ne oldu diye sorarız. Puanlamalar bence adildi. Ee, en atraksiyonlu çalışan Murat'tı. Klasik crispy'lerini yaptı sağ olsun. Herkese tattırdı. Ben şefin yaptığı sunumu tercih ettim. Ama o daha çok emek verdi ve hamurunu gördüm. Aynı fırını kullandık. Hamuru benimkinden yani en az iki üç puan daha iyiydi.
Ve geldik mor takıma. Şeften sekiz puan aldınız.
Evet.
Murat. Kırmızı takım kaç puan verdi?
Ben yedi puan verdim. Bugün en iyisiydi benim yediğim.
Peki. Hı hı.
Ama yine hamurda kalınlık vardı. Benim yediğim Bafra pide çok inceydi ama lezzeti güzeldi.
Hı hı.
En yüksek puanı bugün ben mor takıma verdim.
Bir şey söyleyeyim, Bafra kapalı olan değil miydi? Hı hı. Abi bir şey söyleyeyim. Bafra'yı beğendin, diğeri açık olan mı kalın geldi?
Hayır, Bafra inceydi. Çok inceydi. Benim altında hamur yoktu Bafra'nın.
Bu mu ince?
Benim yediğimin altı yoktu.
ha? Tamam.
Nasıl tamam?
E altı yoktu, parçalamışlar. Bak altı var. İp ince.
Tamam, ip, ip ince Altı var.
Kağıt gibi.
Yok gibi yani. Tam yedi verdim.
Ha, daha kalın olması gerek mi diyorsunuz?
Yok.
Tolga'ya göre öyle. Ve yediğim en iyisiydi diyor. Daha ne desin?
Tolga ben de anlamadım şu an.
yedi. Çok güzel olmuş.
Anladım sandım.
Yeşil takım?
Hayır, altı yoktu. Yok.
Ka- Peki ben bir şey sorabilir miyim? Ee, o kalın hamur bir tık daha kalın olsaydı üç puan mı oluyordu? Yani ona doğru mu? bire doğru mu?
Ne?
Ya,
Hamuru normal formda değildi ki.
Nasıl normal formda değildi? Adamlar
ya on mu vermem lazımdı?
No no ben soruyorum.
Hayır, kaç on mu vermem lazım?
Ha, onu sormuyorum kanka.
yedi verdim ya. yediyi uygun gördüm bugün, yedi verdim. Ben mor takımın zaten devamlı bir stratejisi olduğunu düşünüyorum. Bu hafta da yapacaklardır. Yaparlar da. Yani herkesin bir stratejisi var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.